Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skywars oynuyoruz. Bakalım neler olacak abi. Ama bu sefer şeye girdim. Lifeboat'un Skywars'una girdim abi, bakalım. Göreceğiz neler olacak. Yalnız biraz hızlı hareket edelim. Bizim adada başka kişiler de var. Bir kılıç çıkartırsak iyi olur. Ama hep bok çıkıyor bize. Boktan başka çıkan bir şey yok. Hep bok. Oha, return to yellow area dedi. Aha, kılıç çıktı. Vallahi kılıç çıktı. Evet, birini aldım. Şimdi şunu al abi. Buradan başka alınacak ne var? Başka şunları alayım abi. Hop. Tamamdır. Şimdi pantolonumuz yok. Şimdi gidelim, boş ver. Boş ver pantolonu mantolonu, şimdi uçacağım. Boom. Ve haydi bakalım. Orta nerede orta? Orta burası. Oo, adam yetkili oldu. Ah. Kendi koyduğum bloğun içinde kalma. Müthiş. Şöyle tepeden tepeden gitmeyi planlıyorum abi. Müthiş. Yalnız bir daha Lifeboat'ta Skywars oynamam. <laughs> Birisi şeye düştü, boşluğa düştü. <laughs> Müthiş ya. Abi adama bak, hacker. Ah. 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 İyi öldüremedi. Ah. Adamdaki hack'e bak. Allah belanı versin. Başka kutu kalmadı mı oğlum açmadığın? Onlara bak. Ulan tam da kafasına atlayacaktım be. Yalnız Sude Nurcuğum güle güle. Ah ah, şimdi bir okum olacaktı ki. Al işte, iki hacker birbiriyle konuşuyor.
Şuraları şöyle kapatayım abi. Buradan gelmeleri biraz zaman alsın. Al. De. Pro hackerlar. Gerçi hacker değilmiş lan o. Ölenler seyredebiliyormuş bizi. Adamların günahını aldık. <laughs> Yalnız şurada birisi var abi. Yetkili. Sen beni harbi harbi görmedin mi salak herif? Mal. Harbi harbi beni görmemiş ya lan mal. Abi kimsede pantolon yok mu? Ha, varmış. Ay dur lan, gerizekalılar önüme geçip durmayın lan. Ha, kar topu abi. Müthiş. Şu anda şuraya şu kar topunu. Nerede lan? Heh, tamamdır, buldum. Evet, şimdi adamlar tepeden gelmeye karar vermiş abi. O zaman bize de ne düşer? Onları düşürmek düşer. Ve buradan oraya çıkış nasıl olacak? Buralara koyabiliyoruz mu bir şeyler? Evet, koyabiliyoruz tabii ki. Hemen şöyle koy abi. Neyse böyle çıkayım abi. Zaten aşağısı su, suya atlarım. Evet şimdi. Neredeler abi onlar? Ne yaptım lan ben? Yalnız beni çağırıyorlar da ben gelmem. Oraya olmuşlar iki kişi. Sonra gel bizi deş. Değil mi çakal? Salak sandılar beni. Evet şimdi. Şimdi pro pro hareketler göstermem lazım benim bunlara. Evet, birini attık abi. Şu anda kaç kişi kaldı? Yes! I am one. Öyle koyarlar adama. Müthiş ya. Müthiş koydum yalnız. Çok iyi oldu bu. Evet. Şu anda bundan önce iki video çektim. İkisinde de <laughs> hackerlar deşti beni abi. Müthiş oldu yani. Bu bölümde çaktım. Güzel oldu. Güzel oldu abi. Sıkıntı yok. Yani bir sonraki bölümde görüşürüz abi. Hop. Güle güle. Bak kahretsin. Müthişim. <laughs> Ekran fotoğrafı aldım yanlışlıkla. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Güle güle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lan yine.